Arkadaşlar, niye benim videolarımı izlemiyorsunuz ya? Niye bana abone olmuyorsunuz? Annem yataklara düştü burada kızım videoları izler.
Üç.
Dedi ki okumadı bari dedi, YouTuber olur dedi ya.
Bu su kirli ve karanlık.
Kardeşim ağlıyor ya bu. Benim niye videolarım izlenmiyor diye oturdular ağlıyorlar ya. Niye bana abone olmuyorsunuz? Niye benim videolarımı beğenmiyorsunuz? Ben o kadar uğraşıyorum ya.
Kulaç atmak
Millet bir tane video atıyor, bin aboneye geçiyor ya.
bebeğin
Niye benim abonelerim yok? Benim niye videolarım izlenmiyor abi?
anıdır.
Benim gibi eğlenceli, kültürlü, bilgili, mizahlı bir kanalı nereden bulacaksınız siz ya?
Saklası kulaçlara
Kadın ağlıyor ya, yataklara düştü ya benim videolarım izlenmiyor.
çektiği
<laughs> Kardeşim şok geçiriyor ya. Dedi böyle videolar nasıl izlenmez diye bir şok geçirdi ya. Çocuk hayat gele- gelecek planlamasını bile iptal etti yani. Dedi ben niye yaşıyorum yani dedi. Böyle şey olabilir mi abi?